Evet arkadaşlar, neredeyim? Neredeyim? Gördüğünüz gibi zaten başlıktan da okudunuz. Burası Amsterdam Schiphol Havalimanı. Ne yapıyorum burada? Tam 9 ay evvel ilk vloglara bakarsanız Dubrovnik'ten buraya inmiştim. Şimdi 9 ay sonra tekrar Schiphol'dayım. Nereye gidiyorum arkadaşlar? Arkadaşlar, Türkiye'ye gidiyorum. Türkiye'de de memlekete gidiyorum. Konya'ya uçacağım. Oradan Karaman. Arkadaşlar, Türkiye vloglarımızı izlersiniz. İyi seyirler diliyorum sizlere. Beraber Türkiye'de gezeceğiz artık birkaç bölüm. Evet arkadaşlar, pasaport güvenliği her yeri geçtik. İşte uçaklar karşıda, bakın şurada bekliyorlar. Buralarda işte ara yer, tax free olan yer. Burada yemeğinizi yersiniz, içersiniz, bir şeyler alırsınız, hediyelik mediyelik. Buradan da zamanınız geldi mi uçağınıza biner, uçarsınız. Bakın Rituals de burada var. Birazdan şöyle şu G Gates var. Oraya doğru yürüyeceğim. Starbucks. Bekliyor işte bak. Herkes işte biri bilgisayarıyla uğraşıyor, biri kahvesini içiyor. Bakın uçaklara. Hollanda'nın uçakları bunlar. KLM. Böyle yürüyen merdivenler yapmışlar arkadaşlar. Hem yürüyorsunuz hem götürüyor sizi hızlı şekilde varacağınız kapıya.
Evet arkadaşlar, İstanbul Sabiha Gökçen'deyiz. Bakın. İstanbul'a indik. Ayrı bir dünya, ayrı bir hayat. Birazdan bir saat sonra da Konya'ya uçağımız kalkacak. Konya'ya doğru gideceğiz arkadaşlar. Şurada güzel bir Türk çayı içeyim. Belki bir şeyler atıştırayım. Oradan da şöyle yolumuza devam edelim arkadaşlar. Serüvenimize Türkiye'de devam edeceğiz arkadaşlar. Hangi stilde, hangi şekilde? KUHEYLAN stilinde. İstanbul'dan, Konya'dan, Karaman'dan farklı farklı videolar yapılmıştır, vloglar yapılmıştır muhakkak. Ama bizim stilimiz bize has stil, bize has şekil. Öyle yapacağız arkadaşlar. Bakın burada McDonald's, Burger King hepsi var. Sabiha Gökçen Havalimanı'ndayım arkadaşlar. Şu anda saat 8'i çeyrek geçiyor. 9'da Konya'ya uçağımız kalkacak. Konya Havalimanı'na herhalde aşağı yukarı 10'u çeyrek geçe inerim.
Oradan da Karaman'a gideceğim arkadaşlar. Memleket. Bu ilk Türkiye'den vlog, yani Hollanda'dan Türkiye'ye geliş serüvenim ve büyük ihtimalle ertesi gün olacak. Orada da birkaç görüntü alacağım. Türkiye'deki arkadaşlar ne kadar enteresan olur bilmiyorum Türkiye vloglarını ama şöyle söyleyeyim. Türkiye büyük. Türkiye'nin başka bölgeleri de var. O bölgelerden bizim İç Anadolu'yu, Karaman'ı, Konya'yı ve civarını belki enteresan bulan arkadaşlar olacaktır. Ama Avrupa'dan izleyen arkadaşlarımız da şimdi tabii ki onlara daha enteresan gelecektir. İdare edeceğiz arkadaşlar. Şöyle 5-6 bölüm Türkiye'den gelir herhalde. Ondan sonra zaten geri döneceğim Hollanda'ya. Devam edeceğiz kaldığımız yerden. Bakın insanlar yiyor, içiyor. Starbucks. Daha demin bir çay içtim. 35 Türk lirasıydı. 35 Türk lirası nedir? Aşağı yukarı 1 euro 60 diyelim. Bana göre tabii bizim Hollanda'daki havalimanında daha pahalı. Eğer euro bazında bakarsak benim için iyi. Sıkıntı yok. Arkadaşlar sonraki bölümlerde tabii değerlendireceğiz, yorumlar yapacağız, göreceğiz, bakacağız, izleyeceğiz. KUHEYLAN tarzında gezeceğiz, yorumlayacağız, paylaşacağız, beraber gezeceğiz. Arkadaşlar şöyle bir küçük bardak limonata aldım. Bir de su. 103 TL ödedim. Limonata 85, su 18. Afiyet olsun bana.
Evet, günaydın arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bakın neredeyim. Dün geldim. O görüntüleri izlediniz. Havalimanı koşuşturmaları. Şu anda Karaman'dayım. Türkiye, Türkiye'nin halleri, görüntüleri izleyin. Bakın apartmanlar, dükkanlar, mobilyetler, her şey farklı. Bir ben farklı değilim şu anda. Bu ses size farklı gelmiyor. Ama onun dışında görüntü olaraktan tabii ki farklı bir coğrafya, farklı bir ülke, farklı bir şehir. Bakın. Şöyle geziyoruz. Ufak işlerim var arkadaşlar. Bir gün sonra tabii ilk günüm diyelim. Hava biraz boğuk. Yağmur yağmıyor. Biraz Hollanda havası var. Ama önümüzdeki hafta ısınacak diyorlar. Şöyle işlerimi halledeceğim arkadaşlar. Bir internet alacağım. Ondan sonra ufak tefek meselelerimi de halledip biraz dolaşacağım. Öyle. Paramızı çektik. Bakın böyle bir park var. Bu parkı herhalde tadilata geçirmişler, onarıyorlar. Burada Mustafa Kemal Atatürk ne diyor? Ülkesini, bağımsızlığını korumasını bilen Türk milleti dilini de yabancı diller boyunduruğundan kurtarmalıdır diyor. Mustafa Kemal Atatürk. Hemen yanında Karamanoğlu Mehmet Bey diyor. 13 Mayıs 1277 demiş. Şimden geru hiç kim gimesne kapıda, divanda, mecliste, seyranda Türk dilinden özge söz söylemesinler demiş arkadaşlar. Taksilerimiz güzel güzel taksilerimiz bakın. Çiçek taksi vardı eskiden. TRT'de hatırlar mısınız? <clears throat> Turkcell arıyorum arkadaşlar. Bir Turkcell bulacağım. Bir Turkcell bulduğum anda internet paketini yapıştıracağım.
Bakalım nerede? Nerede bulabilirim? Arayacağım arkadaşlar. Bilmiyorum. Ha, gördüm. Tam karşıda. Bakın. Tam karşıda şöyle. Bakın orada Turkcell var. Ben oraya gideceğim o zaman. O zaman gidelim hep beraber ezilmeden. Şurada yaya geçidi var ama bir işlev görmüyor. Türkiye'de arkadaşlar dikkat etmek lazım. Her an her yerde ezilip bir tablo haline gelebilirsiniz. Sonra arkanızdan biri gelir sizi böyle yoldan sıyırıp götürüp evinin duvarına asar dermişim, dedim bile. Elmas Tavukçuluk, Emre Kitap Kırtasiye, Primera. Hani diyorum ya her zaman Hollanda'da Primera Kırtasiyeci diye. Bak bu da Emre. Erdem Soy Gayrimenkul diyor. Şu solumda da hemen Karaman'ın belediye binası var. Onun tam karşısında da Piliç Dünyası, Fidan, Yayla derken neredeydi ya? Turkcell gördüm ben burada. Hah, karşıda Turkcell. Şurası da belediye binası arkadaşlar. Karaman Belediyesi bakın. Görüyorsunuz. Karaman Belediyesi. Ben karşıya geçeyim de paketimi alayım. Evet. Aldım paketi, 24 GB internet diyor. Yanında işte konuşma şunu bunu var. 240 TL arkadaşlar. Para ödedim. Şimdi ne yapayım? Bankaya gidecektim. Banka 1.30'da açılıyormuş. Saat şu anda kaçtır? 13.18 diyor. Yani 12 dakikam var. Şuralarda biraz oyalanayım. Ondan sonra o işimi de halledeyim. Hem siz de şöyle işte Karaman'ı izleyin arkadaşlar. Karaman'ın görüntülerini fazlasıyla göreceksiniz. Gezdiğim, dolaştığım yerleri sizlerden beraber gezeceğiz böyle. Karaman'a gelmenize gerek yok. Ben sizi gezdireceğim. Ha, isterseniz hoşunuza giderse gelip gezersiniz. O başka. Hollanda'da göstermiştim ya, kullanılan giysi tekstil atabiliyorsunuz. Burada da var. Bir de böyle Türk Telekom'un dışarıda telefon cihazları var. Buralardan arayıp konuşuyorsunuz herhalde. Çalışıyor mu? Çalışıyor. Güzel. Bu da halk ekmek büfesi. Bu da böyle elma şeklinde, artık nedir bilmiyorum.
Evet arkadaşlar, tekrardan beraberiz. Nereye çıkıyorum bakın. Burası Karaman'ın meşhur İsmet Paşa Caddesi. Şu anda karşıda miting yapılıyor. Kim geldi mitinge? Seçim arifesi tabii şu anda. Tabii siz bu görüntüleri seçimden sonra izleyeceksiniz arkadaşlar ama ben şu anda bugün 12 Mayıs, 2 gün sonra seçim var. İsmet Paşa Caddesi'ndeyim arkadaşlar. Bakın Devlet Bahçeli konuşuyor. Orası kalabalık. Ben şöyle biraz yürüyeyim. İsmet Paşa'nın başlangıcı şu karşı, şuraya kadar. Yaz aylarında burası gurbetçi ne derler ona, bulvarı oluyor. Ziraat Bankası'nın binası. Şu karşıda LCY2 var, oraya gideceğim.
Kaçta gideceksin? Ana ya yarın.
Hava güzel. 19-20 derece civarı. Sıcak değil. Gezmesi de daha keyifli oluyor arkadaşlar. Temmuz'da, Ağustos'ta buralar bunaltıyor. Çok kalabalık oluyor. Şöyle Begüm Dönerci diyor. Türk Telekom. Öyle arkadaşlar, yani fazla anlatabileceğim aslında bir şey yok işte. Karaman burası. Türkiye Karaman. İzleyin. Evet arkadaşlar. Bugün 14 Mayıs seçim günü. Bakın böyle büyük büyük bir alan var burada. Karaman'da. Buraya pazartesi pazarı deniyor. Buraya pazar kuruluyor pazartesi günleri. Şöyle. Basketbol sahası, büfe. Evet, 14 Mayıs nedir? Oy kullanma günü. Bugün oy kullanma günü.
Ben de şimdi oy kullanma yerine gidiyorum. Orayı size görüntüleyeceğim. Nasıl ki Hollanda'da Lahey'e gittiğimizde görüntüledik. Şöyle fazla içeriğine girmeden dışarıdan bir görüntüler almaya çalışacağım. Ben niye gidiyorum? Ben oy kullanmayacağım ama babam oy kullanacak. Onunla beraber gidiyorum. Onun yanında destekçi olarak gidiyorum. Öyle arkadaşlar. Bakın park var, cami var. Evlere bakın. Yollara bakın, kaldırımlara bakın. Görüyorsunuz. Birazdan oy kullanılan yerden görüşelim. Mehmet Akif Ersoy Anadolu Lisesi diyor. Ben de bilmiyorum. Fazla da Karaman'ı fazla bilmiyorum. Yani şuralarda beni bıraksanız aralarda kaybolurum. Geri dönemem. Yunuskent Mehmet Akif Ersoy Anadolu Lisesi Karaman. Burada insanlar gelip oyunu kullanıyor. Hava parçalı bulutlu ama güneş vuruyor. Güzel. Bakın. Şöyle. KUHEYLAN Karaman'da Türkiye'de seçimleri takip ediyor. Bir hafta evvel Hollanda'da takip ettik. Lahey şehrindeydik. Şimdi Türkiye'deyiz, Karaman'dayız arkadaşlar. Öyle. İnsanlar gelip gidiyor işte. Fazla bir şey söylemeye gerek yok. Daha doğrusu söyleyecek bir şey yok.